Çok güzel.
Ay çok teşekkür ederim.
Siz de orada durun, gidin orada durun, bakın şeye.
Kökün çalışmasına fayda sağlayacak bu. Daha sonra yerleştirdikten sonra bir saniye.
Bir saniye.
Sonra devam ediyoruz. İki kere daha basarsınız. Bu şekilde dikimi gerçekleştirmiş oluyoruz.
Ver o bıçağı.
Hava alsın, evet, çiçek de hava alsın değil mi?
Safiye abla biz babamla da diktik.
Aferin sana, çok güzel. Tamam, şunu koyuyorum ben bunu.
Babamla da diktik.
Şimdi böyle bakın. Bakın hepiniz bakın.
Hadi gel. Ne oldu oğlum? Yoruldun mu? Sıkıldın mı? Tamam, gidiyoruz artık. Hadi. Ya hadi oradan atlayacaksın zaten, buradan değil ya.